Of, çok sıkıldım. Bir gruba istek atayım bari. Almalarını bekleyeyim bari.
Ee sonra ne oldu? Ben de altıma sıçtı.
Özür dilerim. Lafını böldüm. Gruba biri istek atmış.
Al.
Alayım mı?
Al.
Alıyorum o zaman. Elis'in kisesi Eda'ymışım kişisini ekledi.
Selam.
Selam balım.
Selam. Selam.
Haydi face reveal yapalım o zaman.
Tamam, ben başlayayım. Ben Alp, yirmi bir yaşındayım, bu ben.
Sessizlik. O o o o.
Yakışıklısın.
Burama bak be. Teşekkürler herkese, sanki biri bana aşık oldu.
Kızarır. Neyse, ben Esin Elisya, on yedi yaşındayım. Bu ben bu ben.
Yuh.